Merhaba arkadaşlar, bugün Berlin'deyiz. Ee, ırkçılık karşılığı gösteriler yapıyorlar. Gördüğün gibi arkadaşlar inanılmaz şey vardır. Bu korona dolayından millet sokağa çıkmış. Gördüğün gibi her yere şey vardır. Polisler var. Çok kalabalık, inanılmaz. Arkadaşlar şey istiyorlar. Özgürlük için diyorlar. Herkes özgür olması gerekiyor. Bu yüzden şey yapıyorlar. Peki bir arkadaşlar diyorlar ki biz e, diktatör istemiyoruz. Ee, inanılmaz arkadaşlar. Nereye kamera bunu? Çok şey olmuş arkadaşlar. Dankeschön. Gördüğün gibi arkadaşlar bugün pazar olduğu için fazla kalabalık değil ve korona dolayından kimse dışarı çıkmıyor. O yüzden gördüğün gibi adamlar bugün hep gösteri için buraya geldiler. Gösteri gösteriyorlar adamlar. Irkçılık karşılığı şey yapıyorlar.